Getirsin. Mahsun Kırmızıgül'den Cem Yılmaz'a, Gökhan Özen'e kadar yine dop dolu bir gündemimiz var. Önce Mahsun Kırmızıgül'le başlayalım. 6 yıllık evlilik 15 dakikada Beykoz Adliyesi'nde sona erdi. Biliyorsunuz Mahsun Kırmızıgül'ün bir hanımla videoları çıkmıştı. Ondan sonra da pek iflah olmadı evlilik ve 6 yıllık evlilik bitti. Bu konuyla ilgili, aldatma ile ilgili iki tarafta konuşmadı ama boşanma sonrası Mahsun Kırmızıgül dedi ki tüm çabalara rağmen evliliğimizi kurtaramadık. Önce haberimizi izleyelim, sonra Ece Binay'ın da sosyal medyadan paylaşımları var. Onları birlikte konuşalım.
Şarkıcı, oyuncu ve yönetmen Mahsun Kırmızıgül'le avukat Ece Binay'ın 6 yıl önce Los Angeles'ta başlayan evlilikleri 11 Nisan 2020'de Beykoz Adliyesi'nde tek celsede bitti. Mahsun Kırmızıgül mahkeme çıkışında tüm çabalara rağmen evliliğimizi kurtaramadık. Yaşadığımız fikir ayrılıkları sebebiyle de ayrılmaya karar verdik dedi. Eşini aldattığına dair görüntülerin yayınlanmasından sonra sosyal medya hesabından Kırmızıgül'ü kaldırıp kızlık soyadını kullanmaya başlayan ve ardından boşanma davası açan Ece Binay, yaptığı yazılı açıklamayla olaya bambaşka bir boyut kazandırdı. 6 yıllık evliliği Kırmızıgül'ün eşini aldatması mı yoksa Ece Binay'ın Amerika tutkusu mu bitirdi?
Şimdi iki taraf da aldatma iddialarına cevap vermediler ama Mahsun Kırmızıgül diyor ki tüm çabalara rağmen evliliğimizi kurtaramadık. Fikir ayrılıkları sonucuyla ayrılmaya karar verdik diyor. Ece Binay da ihanetlere cevap vermedi, o iddialara. Amerika'da yaşadığı iddialarına cevap verdi. Önce seni dinleyelim, sonra Ece Binay'ın sosyal medyada, istersen okuyayım Ali abi, nasıl istersen.
Önce evet, önemli olan o.
Okuyayım. Evet. Diyor ki sosyal medyasında Ece Binay, iddia edilen evliliğimizin 2 yıldır zaten bitmiş olduğu, 2 senedir birlikte yaşamadığımız, ayrı yaşadığımız, benim 2 yıldır daimi olarak Amerika'da yaşadığım, evliliğimi bırakıp Amerika'da yaşamayı tercih ettiğim söylemleri kesinlikle doğru değildir. Evliliğimizin başından beri ailece Amerika'ya gidip geldiğimiz çevremiz tarafından bilinmektedir. Sadece diyor son 1 yıldır uzun süreli olarak Amerika'da oluşum, sahip olduğumuz Green Card'la ilgili olarak orada süre doldurma gerekliliğindendir diyor. Bu süreçte kızıma ana sınıfı eğitimini de Amerika'da aldırmak ortak kararımızdı diyor. Yine bu son bir yıl içerisinde kızımla birlikte Türkiye'den uzak kaldığım süreler en fazla 2 ya da 3 ayı geçmemiştir diyor. Ve bu bir yıl sürekli olarak Türkiye-Amerika arası gidiş gelişlerle ailece bir arada geçirmişizdir diyor. Boşanmaya karar da evlilik birliğimiz normal şekilde boşanmaya karar da diyor evlilik birliğimiz normal şekilde devam etmiştir. Amerika'da bulunma konusuyla ilgili olarak hiçbir zaman bir fikir ayrılığımız olmamıştır diyor Ece Binay. İkinci sayfaya da böyle bir haber var ama önce bunu yorumlayalım. Sonra mal paylaşımları var Ali abi.
Şimdi yapılan açıklamalardan ve Mahsun Kırmızıgül'ün işte ekranda da şu anda var bir genç
Hanımla, evet.
samimi fotoğrafı ve videosu, saçlarının okşadığı videonun gündeme gelmesinden sonra boşanma davasının açılmış olması, bu evliliği bitiren sebep olarak en azından Ece Binay tarafından aldatma olduğu çok net. Satır arasında yani bu fikir ayrılığının Amerika'ya gitme özleminin, hasretinin evliliği bitirmediğini satır arasında söylüyor. Yani diyor ki sebep bu değildir diyor. Yani fikir ayrılığımız hiç olmamıştır. Bu Amerika işi de sürpriz değildir. Ortak aldığımız karardır.
Evet, birlikte gidip geldiğimiz süreler oldu diyor.
Ama bu şimdi doğada her boşluk doldurulur. Doğanın kanunu bu. Şimdi bu çift nerede evlendi? Los Angeles'ta.
Los Angeles'ta, evet.
Çocuklarını, kızları Lavin'i nerede dünyaya getirdiler? Yine
Amerika'da yine. Evet, Los Angeles'ta.
evet. Bu demektir ki <clears throat> Mahsun Kırmızıgül'ün değilse bile Ece Binay'ın çok ciddi ölçüde kendisinin geleceğini ve kızının geleceğini Türkiye'de değil Amerika vatandaşlığında gördüğünü satır arasından okuyabiliriz. Bu karşı olunması gereken bir şey midir? Ben yapmam. Başkası yapabilir. Yani ben hayatı boyunca Amerika'nın dünyanın en büyük emperyal devleti olduğunu savunan biri olarak Amerika'da ne gayrimenkul alırım ne Amerika'ya yerleşirim. Yani reddettiğim bir sistemin, bir sömürücünün
İçinde olmak istemiyorsun. Evet.
bir parçası olmam. Şöyle bir ahlaksızlık da yapmam. Eşimi aldattıktan sonra sosyal medyada kadın hakları savunuculuğuna soyunmam. Soyunanı da sahtekar görürüm. İkiyüzlü görürüm. Yani bu ne periz, bu ne lahana turşusu. Şimdi belli ki Ece Binay Amerika'da Green Card nedeniyle uzunca süre kalmak zorunda. Yani yılın 365 günü %51'ini o ülkede geçirmek durumundasın. Green Card
Süre doldurmak için, evet.
evet, evet. Süre doldurmak için ama bu <clears throat> bir kere de olmayabilir ama yılın çoğunu orada geçirmek durumundasın. İster 50 defa git gel, ister bir defa git gel. <coughs> Şimdi Bir çift çocuğunu niye Amerika'da doğurur? Doğuştan Amerikan vatandaşı olsun diye.
Evet.
Şimdi Mahsun Kırmızıgül Ece Binay ile Amerika'da evlenerek kızının Amerika'da dünyaya gelmesini kabul ederek Ece Binay'ın bu Amerika sevdasına baştan evet dedi. Anlaşılan Amerika'da uzun süre kalmak, yaşamak Mahsun Kırmızıgül gibi sadece Türk halkına hitap eden, Türk halkı için bir şeyler üreten bir oyuncu ve şarkıcı için Amerika'da sürekli yaşamak olanaksız. Yani bugün <clears throat> işte 60 milyon lira serveti var, 30-30 paylaşıyorlar diye haberler çıkıyorsa bu paranın tamamını Mahsun Kırmızıgül Türkiye'de yaptığı sanat faaliyetleriyle kazandı.
Evet. Evet, evet.
Şarkı söyledi, film çekti. Türkiye'de kazandı. Yani Mahsun Kırmızıgül Amerika'da yaşayıp böyle bir sanat faaliyetiyle böyle bir para kazanma imkanı yok. Dolayısıyla ikisi arasındaki bu fikir ayrılığı derinleşti anladığım kadarıyla. Biri kızını, diğeri evliliğini düşündü. Baktı ki kurtaramıyorum evliliğini. Battı balık yan going diye o Amerika'dayken bir kızla flört edip belki eşini aldattı, belki de boşanmayı hızlandırmak için öyle bir hamle yaptı, bilemiyorum. Yani şöyle bir durum var. Eğer 30-30 bölüşüyorlarsa daha ortada kızın, yani kızını, orta kızların eğitim masrafı şu.
Eğitimi var tabii, nafaka, sağlık onların içinde yokmuş habere göre.
Yani Mahsun Kırmızıgül gerekçe ne olursa olsun eşini aldatmamalıydı.
Bir de şu demek olmamalı Ali abi. Şimdi Amerika'ya
Yalnız bıraksa dahi medeni bir şekilde hukuk ölçüsünde karşındaki avukat da olsa sen de iyi bir boşanma avukatı bulur. Dersin ki bu evlilik birlikteliğinde taraflar edimlerini yerine getiremiyor. Ben 365 günün şu kadarını bekar geçiriyorum. Bunu da istemiyorum. Çünkü aralarında ciddi de bir yaş farkı var. Şimdi Mahsun Kırmızıgül'ün Amerika'da bir gelecek kurması mümkün değil ama Ece Binay'ın bu yaştan sonra Amerika'da bir gelecek kurması mümkün.
evet.
Dolayısıyla bu yaş farkı ve fikir ayrılığı evlilik birlikteliğinin bitmesine sebep oldu. İhanet de bu işin sonucu.
Tuzu biberi oldu.
Aldatmak
Ama
karşı tarafa mahkemeye başvurmak için yüksek bir koz oluşturdu.
Ne diyeyim?
Ama
Yani Mahsun Kırmızıgül'ü mahkeme çıkışında oynamıyorsa videosunu izledim. Gözleri dolu dolu. İşte pazar günü boşanmadan bir gün önce pazar günü kızıyla birlikte sinemaya gitmiş, kızını tek başına. Orada zaten belli artık. Yani öyle bir sadece hafta sonu görebileceği kızıyla onu eğlendirmek, ona bir fotoğraf şunu anlatıyordu. Yani iyi bir eş olamadım ama iyi bir baba olmanın peşindeyim.
niyet okuması bu diyorsun. Ama şu da olmamalı.
Ben
Birlikte madem bir karar verildi, Amerika'ya gidildi. Sen gittin, beni ihmal ettin, ben de aldatıyorum. Tabii iddiaları, aldatma iddialarına göre söylemem gerekirse ihmal ettim, ben de seni aldattım gibi bir durum çıkıyor ortaya. Ama verilen birlikte bir karar var. Çocukları için verilen bir karar var. Ve diyor ki yani bu süreç içinde en fazla 2-3 kere yalnız kalmışımdır. Sonra gidip geliyoruz. Bu da süreyi doldurmak için, green card için. Yani o bir bahane olabilir mi aldatmaya?
yani o Mahsun Kırmızıgül bilmiyor mu? O da biliyor.
Evet.
Şimdi buradaki şey şu. Yani aldatma iddiaları derken göz var, izah
Resim var. Evet, orada bir resim var, fotoğraf var, video var.
var. Yani bu video ve fotoğraf bir cinsel ilişki var mı yok mu bilemem ama fiziki bir
Temas var.
çok net var. Bu da hiçbir kadının kabul edeceği bir şey değildir. Sonra bunun üzerine bu fotoğraf ve video çıktı. Sonra işte sosyal medyadan paylaşanlar hemen kaldırdılar falan. Ece Binay'ın yaptığı ilk iş ne oldu? Kırmızıgül soyadını sosyal medyadan kaldırdı.
Sildi. Evet.
Arkasında mahkemeye başvurdu. Yani evliliğin sonunu getiren bu görüntüdür. Çok net. Ha, Mahsun Kırmızıgül'ü buna iten gerekçeler var mı? Hiçbiri haklı değil. Yani
Evet. Bahane olamaz yani bu.
mahkeme önünde evliliğimizi kurtaramadık, çok uğraştık diye gözyaşı dökeceğine o geçmişine bakıp ben bu haltı niye yedim diye bakman lazım. Ben bu kızla niye bir araya geldim, bir evde buluştum, o fotoğrafı çektim, başımı kucağına yatırdım, saçlarımı okşamasına izin verdim demen gerekiyor. Yani aklımızla kimse alay etmesin.
Yani hani belki eşiyle konuştu, bilmiyorum, o çok çabaladık dediği, yani bir hevesti, bir anlık bir şeydi falan filan ama eşi de bunu kabul etmedi.
Yani eşin dahi bunun sana eşini aldatma hakkını tanımaz.
Tanımıyor. Kaldı ki yani
Benim düşüncem bu. Değil Mahsun'a, hiçbir insana yakıştıramam bunu.
Zaten Ece Binay'ın oradaki açıklaması diyor ki eğer diyor hani ben onu ihmal ettiğim gerekçesiyle bunu altyazıda ben öyle okuyorum. Bunları yaptıysa diyor bunu bir ortak karar verdik çocuğumuzun geleceği için sürekli gittim geldim. Ben gidip de orada yıllarca kalmadım. O süreç içinde zaten birlikte gidiş gelişlerimiz var. Green Card içinde yaptım. Hani beni ihmal etti, aldattı. Ben alt şeyde onu okudum metinde. Bunun için yapıldıysa diye bir açıklama.
Şimdi medyaya yansıyan haberler ve olay nedir?
Bilmiyorum herhalde.
Medyaya yansıyan haberler ve olaylar Mahsun Kırmızıgül'ün eşini aldattığını.
Evet.
Bu işte uzun süre Amerika'da kaldı da boşanmanın sebebi buydu gibi bir haber ben okumadım. Çıktıysa da sadece Ece Binay'ın okuduğu bir yerde çıktı. Ece Binay'ın aldatma, ihanete hiç dokunmadan sadece Amerika'da uzun süre kalmasının bahane gösterilmesine vurgu yapması da ben açıkçası kafa karışıklığına sebep olan ama ortada bir çocuklar olduğu için onun yarın öbür gün kötü haberleri görmemesi için o anlamda susma hakkını kullandığı şeklinde algılıyorum. Yani bu açıklamayı yapana kadar Ece Binay'ın duruşunda bir asillik görüyordum ama bu açıklamada da açıkçası açıklama anlatmıyor bir şey.
Bence dolaylı yoldan anlatıyor. Bana göre diyor ki orada eğer aldatmasının nedeni benim Amerika'ya gidip gelmemse diyor.
Dolayısıyla niyet okuyuculuğuna zorluyor okuyanları.
Evet. Evet.
Anlatabildim mi? Yani net değil.
Net söylemiyor.
Evet.
Eğer diyor ihmal ettiğim için yapılıyorsa bu, biz zaten birlikte karar verdik. Yok, uzun süre bir ihmalim yok gibi bir şey okudum ben orada Ali abi.
Ya ben evlilik birlikteliğine ihanet edecek hiçbir şey yapmadım.
Evet.
Eşimin verdiğim sözlerin hep arkasında durdum. Ama bitti demek istiyor aslında. Bitti.
Evet.
Ama niye bittiği nokta nokta biz doldurmamız gerekiyor. Bizi de ilgilendirmiyor. Sonuçta ortada kamuoyunu tatmin etmeye ama gerçekler yerine işine geleni söylemeye yönelik açıklamalar var her iki tarafında. Bunu da ikisi de birbirini kırmadan yalnız.
Bak, ikisi de birbirini kırmadan medeni bir şekilde açıklamaya çalıştılar, açıkladılar. Anlayan anlamıştır. Anlamayana da sivrisinek saf.
Evet, seviyede böyle bir şey yok. Sonraki çıkan haberlerdeki, önce ikinci sayfanın haberine göre diyeyim çünkü onların da hakkını yemeyelim. Mahsun Kırmızıgül ve Ece Binay milyon dolarlık bir boşanma protokolü imzalamışlar. Haber böyle. 60 milyon liralık, cümle arasında söyledim ama net olarak bir kez daha hatırlatayım. 60 milyon liralık mal paylaşımının 30 milyon lira Ece Binay'ın olmuş. Bu paranın içinde de sağlık, işte nafaka, eğitim giderleri yokmuş. Hatta morali bozukmuş Mahsun Kırmızıgül'ün bayram için teklif edilen 1 milyon liralık konseri de reddetmiş. Konular bu ama ihanet iddialarına iki tarafta cevap vermemiş Ali abi. Evet, ne diyelim? Şimdi yine o dolaylı olarak Petek Dinçöz'ün,
Yani ne ilk evlenip boşanan çocuktu çift Mahsun Kırmızıgül'le Ece Binay, ne de son olacak. Önemli olan boşanırken, evet boşanırken iki tarafında istediği olmadığı için, anlaşamadığı için son gelmiştir. Anlaşarak da boşansalar aslında anlaşamadıkları için boşandığı anlamına gelir. Ama kimsenin gönlünü kırmadan ortada bir çocukları var. O çocuğa kötü bir arşiv bırakmadan medeni bir şekilde yolların ayrılması güzel bir şey. O anlamda.
evet, biz alıştık ya hep darpla, işte kavgayla, gürültüyle, hala boşanmalar bittiği halde devam eden davalarla hep gündemde bunlar olduğu için seviyeli de bir ayrılık olmuş. Şimdi Mahsun Kırmızıgül deyince aklıma Özcan Deniz'in boşanması geliyor dolaylı.
Ama evet.
Evet.
Ama bundan sonra Mahsun Kırmızıgül bir kadına şiddet olup öldürüldüğünde kadına şiddete hayır falan diye bir paylaşım yaparsa altına yorum yazacağım. Önce kadınlara saygı duymayı öğren, sonra haklarını arayalım diye. Yani aldatan bir erkeğin bu hakkı elinden alınmalı.
Yani
Bu kadar.
ihanet de manevi bir şiddettir diye ben de noktayı koyayım. Bir ay önce boşandı Petek Dinçöz Serkan Kodaloğlu.